O dönemde okuldayken kırtasiye anlamında söylüyorum. Kalem, defter, silgi ve bir sürü malzememiz eksikti. Orada kendi kendime bir hayal etmiştim. Ya keşke birisinin durumu iyi olsa da eşeklere hurçları, kitaplar, defterler, kalemler, silgiler yükleyip getirip biz çocuklara dağıtmış olsaydı. Bunu öğretmenimle, yani ilkokul öğretmenimle de paylaşmışım bu düşüncemi. Fakat yıl 2019'a geldik. O hayalim beni, bedenimi tutsak alarak bugün doğup büyümüş olduğum bu topraklar, bu coğrafyaya tekrar gelip o hayalimi gerçekleştirmeye çalıştım. Bu hayalimi gerçekleştirirken eşek bir semboldü tabii. Niye semboldü? Köy çocuğuyken fazla dünyanın büyük olduğunu düşünememiştim. Dünyanın sadece bizim köyle ilgili olduğunu düşünmüştüm. Fakat araçların, gereçlerin, yani sanayinin, teknolojinin bu kadar geliştiğini bilmiyordum. O gün araba değil de eşek demişim. Ama bugün eşeği sembolik olarak köy etraflarında tutarak girişte çocuklara bu hayalimin konsept olarak bu olduğunu hatırlatmak için köy etrafında tutarak yükleyip köy çocuklarıyla güzel bir diyalog kurdum ve çocuklara kalem, defter, silgi ve dünya klasiklerini dağıttım. Ama çocukların mutluluklarını görünce çok mutlu oldum. Hayalim bedenimi tutsak alarak bu topraklara getirdi. Bu topraklarda çocuklarla birebir iletişim kurduğumda kendilerine vermiş olduğum ürünleri alırken gözlerindeki mutluluğu beni çok mutlu etti. Niye bunu özellikle kitap dağıtmamın nedeni çocukların okuması, bu ülkenin kalkınması siyasal, ekonomik açıdan Avrupa ülkelerine örnek aldığımız ülkeler ama ben bu ülkenin, bu toprakların daha örnek bir ülke olması dileğiyle bunları dağıtmak içimden gelerek yaptım. Çocukların okuyup doktor, hukukçu, öğretmen, bir bilim adamı ve çocukların okuyup da bu ülkede Nobel ödülü kazandıracak çocuklar yetişmesini dilerim. Arzum bu. Ama bu çocuklardan birisi bir doktor olursa, bir bilim adamı olursa eğer duyarsam çok mutlu olurum. Yaşamamış olsam da bile yattığım yerde çok mutlu, tekrar mutlu olurum.